Kabul etmeyenler, madde kabul edilmiştir. Sayın Kılıç, tutanakları okudum, inceledim. Evet, size 2 dakikalık bir süre vereceğim. Buyurun. Buyurun efendim.
Sayın Başkan, teşekkür ediyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün 67. maddesini, özellikle bu kürsüyü sık sık kullanan ama 67. maddeyi ihlal etmeyi de alışkanlık haline getiren milletvekilinin anlaması açısından özenle ve dikkatle okuyorum. Genel kurulda kaba ve yaralayıcı sözler söyleyen kimseyi başkan derhal temiz bir dille konuşmaya, buna rağmen temiz bir dil kullanmamakta ısrar ederse kürsüden ayrılmaya davet eder. Şimdi tabii söz konusu konuşmacının üzerinden birkaç konuşma geçti. Adını da anmak istemediğim için söylediklerini de tekrar etmek istemiyorum. Ancak bu kürsüden konuşan milletvekili kendisini seçen millete hürmeten ve o milletin saygınlığına aynı saygıyla mukabelede bulunma ihtiyacına binaen doğru konuşmalıdır, düzgün şeyler konuşmalıdır, ahlaklı konuşmalıdır, temiz bir dil kullanmayı alışkanlık haline getirmelidir. Bu kürsü seçilmiş her milletvekili tarafından mutlaka kullanılacaktır. Ama bu kürsüye gelen her milletvekili temiz, düzgün, iyi ve sağlam bir dil kullanmayı kendisine şiar edinecektir. Yoksa her söze verilecek bir cevabımız mutlaka vardır. Ecdadımızın dediği gibi. Ama önce söylenene bakarız laf mı diye, sonra söyleyene bakarız adam mı diye. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı. Görüşülmekte olan 3